Kiptaş konutlarının değer artış hızını nasıl görüyorsunuz? İstanbul standartlarına vurduğumuzda.
Valla şimdi İstanbul'un değeri çok ciddi arttı. Bununla birlikte tabii bizim konutlarımızın da bu söylediğim etkenlerle birlikte, yani sosyal donatı alanlarının olmasıyla birlikte ve kalitesinin olması, kalite güvencesinin olması Kiptaş konutlarına bir ayrıcalık getirdi. Yani bu sosyal konutta da böyle, diğer yaptığımız gelir getirici paylaşımlı konutlarda da böyle. Ben e, en az bire iki, bire üç, bire dört, bire beş arttığını e, şu anda şey yapıyoruz, yani gözlemliyoruz ve elimizdeki veriler de bunu gösteriyor. Mesela şu çekimini yaptığımız yerde merkez evleri yaptık. Bu bir dönüşüm projesi. Burada bir hal vardı. Değişik binalar vardı. Onları yıktık. Burayı e, çok güzel bir dönüşüm projesi olarak yaptık. Burası bire beş kazandı. Kazananla e, tebrik ediyoruz. Bizi tercih etmiş. Efendim, biz ondan da mutluluk duyuyoruz. Çünkü e, insanlarımızın zengin olması, devletin sadece zenginliği önemli değil. Bence fertlerin de zenginliği lazım. Yani o yatırdığı parayı bize güvenmiş, kazanması bizi mutlu ediyor.